Tülay abi geldi.
Ee, Tülay abi mi geldi?
Evet.
Tülay?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın Tülay Bey.
Tülay ne alaka amına koyayım ya?
Tülay senin adın bundan sonra. Chat'le koyduk adını.
Bu video neymiş ya?
At kokan adam demiyor muydunuz?
Bu video şey dostum.
Hipodrom abi.
E, son haberler, mon haberler alırız, e, izleriz.
Yok
Tezek adam.
Ne var ne yok bakarız.
ya.
Bu ne?
Ne ney?
Sağ tarafta önerilen. Çabuk Mert Hakan'ı çağırın.
Abi atıyor zaten yani.
Çabuk Mert Hakan'ı çağırın. Ses yok.
Haberler çıktı ama ben bugün haber değil, resmi bir şeyler söyleyeceğim.
Ha geldi. Nasıl yani?
Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Insider otuz birinci bölümle karşınızdayız.
Konular ne?
Buradan tüm Hatay'daki depremzedelere de selamlarımızı gönderelim. Hepsinin yanında olduğumuzu söyleyelim ama bunu sadece söylemde değil. Oğulcan bir duyuru yapacağım izninle.
Emre, Emrem hoş geldin.
otuz birinci bölüm, Insider otuz birinci bölümün tüm gelirini Hatay'daki depremzedelere bağışlama kararı aldık.
dört yüz on kişiyle hostlamış bizi. Hoş geldiniz dostlar hepiniz. Hoş geldiniz. Emrem sağ olasın.
Buradan da bunu izninle duyuralım. Tabii ki yaralarına ufak da olsa bir katkımız olacak.
Umarım harika bir yayın geçirmişsinizdir dostlar.
Merhem olamayız. Ee, çok önemli canlar gitti. İnsanlar ailelerini kaybetti ama biz Sports Dijital ekibi olarak otuz birinci bölüm Hatay'ın plakası.
Allah rahmet eylesin.
Önce Hatay'daki kıymetli vatandaşlarımıza, dostlarımıza selamlarımızı iletelim ve otuz birinci bölümünde gelirlerinin tamamını Hatay'a göndereceğiz. Buradan da kendilerine söyleyelim.
Süper. Gayet iyi. Sevgilerimizi, selamlarımızı iletelim ve konularımıza geçelim. Fenerbahçe'de teknik direktör konusu yaz. Yani doğal olarak çok fazla dillendiriliyor. Aziz Bey'in açtığı bir Mourinho yolu etrafında birçok isim. İsmail Hoca devam edecek mi? Soru işaretleri hala teknik direktör için bol.
İsmail Hoca pazar günü Fenerbahçe şampiyon olursa
İsmail Kartal Fenerbahçe'ye dönecekler. Cenk Tosun, Savic, Mauro Icardi, Yusuf Sarı.
o zaman iş tamamen değişir. Şimdiden bunu söyleyeyim.
Hadi bakalım.
Ancak Fenerbahçe pazar günü biz tamamladığımızda şampiyon
Güzel video. Jrokez söyle, Leclerc Paul gelir mi? Abi gelsin artık ya. Şu Monaco'da bir kere izleyelim şu adamı artık ya. Artık gelsin ya.
olamazsa İsmail Kartal'la devam etme ihtimali şu an için düşük.
Savic ne iş ya?
Ondan bahsedeyim. Yani şampiyonluk biraz belirleyici olacak. Bu aslında İsmail Hoca'nın da geleceğiyle ilgili söyleyeceğim temel noktalardan biri.
Gerçekten öyle mi chat sizce de ya? Ya İsmail Kartal şampiyon olursa kalır mı gerçekten?
Abi net kalır amına koyayım.
Gerçi ne konuşuyoruz ki oğlum? Şampiyon olmasa bile kalma ihtimali var yani. Şampiyon olmasa olmasa bile kalma ihtimali var.
Şampiyon olursa üç yıllık sözleşme diyorum ya sana.
Biri. Onun dışında Fenerbahçe'nin
Abartmayalım da.
Oğlum net net.
olası bir ayrılığa karşı belirlediği adaylar var ki hatırlarsın Mario Branco ile ilgili bir haber yaptık. Devam edecek diye. Dün de Sayın Başkan Ali Koç bunu doğruladı. Her konuda anlaşıldı kendisiyle. O da seçim sürecine kadar hazırlıklarını yapıyor. Teknik direktör ve oyuncu konusunda planlamalara şimdiden başladı ama tabii henüz etik olmayacağından sebep Ali Bey ve yönetimi de imza attırma konusunda daha seçimin bitmesini, işin finalize olmasını bekliyor. Ondan sonra transfer süreci de imzalarla başlayacak. Bunu söyleyelim. Kimlerle görüştü? Ondan bahsedelim. Jose Mourinho ile bir görüşme gerçekleştirmişti. Mario Branco bunu bir kez daha yineleyelim. Şartlarını sormuştu. Jose Mourinho'nun yaklaşık vergilerle beraber yirmi iki yirmi üç milyon euro yıllık maliyeti var. Vergi hariç
Baba ne oluyor ya?
Aziz, Ali Koç
Ne oluyor baba ya? Ne oluyor ya?
İşte işte on üç on dört civarına denk geliyor diye tahmin ediyorum.
harbi doğru söylemiş adam.
iki senelik vergiler dahil maliyeti yaklaşık kırk altı kırk yedi milyon euroya denk geliyor Jose Mourinho ve ekibinin. Net bir bilgidir bu. Hani öyle Google'a falan yazıp Jose Mourinho ne kadar kazanıyor Roma'da
Almayayım almayayım almayayım.
Abi gerek yok ya.
falan değil. Net bir bilgidir. Hatta sadece görüşen Mario Branco değil, ilk olarak görüşen Türk Hava Yolları reklamlarında Jose Mourinho ile Hasan Arat ve Hüseyin Yücel, Beşiktaş Sayın Başkanı ve
Çok para kanka.
Ne yapacak amına koyayım, bizi Şampiyonlar Ligi şampiyonu mu yapacak sanki?
Başkan Vekili. Orada bir anlaşma olmadığını daha önce haberleştirdik ama şimdi Jose Mourinho demişken bunu da söylemeden geçemeyiz. İkinci sırada Saadettin Saran görüşüyor. Zoom'dan görüşüyor. Yani online bir görüşme tertipliyorlar ve Fenerbahçe'ye başkan olursam sizinle çalışmak istiyorum diyor. Ardından üçüncü görüşen Mario Branco. Mario Branco da şartlarını soruyor ki zaten Mario Branco da kendi memleketlisi yani. Hani Portekizli. Yakın da olduğu, tanıdığı da bir teknik adam. Daha sonra Aziz Bey görüşüyor. Ama o piyasadaki yedi milyonlar, on milyonlar falan hiçbiri doğru değil. Bir yerde gördüm işte yıllık altı milyon euro kazanacak, yedi milyon. Böyle bir şey mümkün değil. Onu bir söyleyeyim size.
Beşiktaş demişti değil mi? Beşiktaş'ın ne bir yöneticisi mi demişti?
Evet, Aziz Yıldırım açıklamıştı.
altı milyon euroya anlaştık
yedi milyon mu altı milyon mu ne?
altı yedi demişti.
Mourinho'yla.
Total iki yıllık maliyeti de. Bu arada ben maliyet hesaplaması yapmıyorum burada. Keşke gelse Jose Mourinho. Keşke gelse bu lig için, bu ligin katma değeri için bambaşka bir olay zaten. Figür olarak da çok önemli bir figür. Bak figür diyorum, çok
Baba çok iyi figür olmasına iyi figür de yıllık yirmi üç milyon euroluk bir figür de yani.
önemli bir teknik direktör falan oralara gelmedim daha. Keşke gelse ama bir de realite var.
Ne oluyor baba ya?
Realiteden bahsediyorum. O da yaklaşık kırk altı milyon euro civarı iki senelik vergiler dahil o toplam maliyeti de bu yönde. Diğer konu Stefano Pioli. Stefano Pioli konusunda Mario Branco kendisiyle birkaç kez görüştü. Çok enteresan teknik direktör değişiklikleri olacak İtalya'da. Mesela Atalanta şimdi kupayı kazandı. Gianpiero Gasperini kupayı aldı. beş defa Napoli ile görüştü mesela. Hatta büyük ihtimalle bu hafta içinde ya da hafta başı artık nasıl olur nasıl biter o süreci
yirmi üç milyonu hakemlere veririm, şampiyon olurum.
de takipteyim. Napoli bir görüşme daha yapacak Gasperini ile ve Napoli'nin adı birçok teknik direktörle geçti. İşte Pioli ile geçti, Conte ile geçti, Fonseca ile geçti. Başka bilmiyorum kimleri hatırlıyorsun.
Napoli üzerinde değil, İtalya'da dediğin gibi herkesin adı herkesle anılan durumda şu an yani.
Aynen. İşte Palladino ayrılacak, Motta Juventus'a gidiyor, oradan Allegri ayrılıyor, Milan Pioli'yi gönderiyor, Fonseca ile işi bitirmek üzere, De Zerbi.
De Zerbi var arada falan.
Ortalık şu an toz duman olmuş vaziyette.
Karışıyor.
Ama benim öngörüm Napoli Gasperini ile anlaşmaya yakın. Buradan da bir İtalya'daki izleyicilerimize <laughs> falan diyormuşum. <laughs> ee, İtalya noktasında da şaka bir kenara.
Gasperini bırakır mı Atalanta'yı ya?
Abi görüşmüş ya Napoli ile beş defa.
İtalya'da bu değişiklikte Gianpiero Gasperini giderse İtalya özelinde Pioli'nin başka bir talibi daha
Ama Atalanta yani Avrupa şampiyonu oldu oğlum adam.
var. Ancak Fenerbahçe'de diğer taliplisi iki üç kez görüştüler kendisiyle.
Yani bilemiyorum.
Mario Branco direkt olarak temas kurdu ve şu an biten bir durum yok. Ama listedeki birkaç teknik direktörden biri. Şu an çalıştığı
Gasperini Napoli'ye giderse Atalanta Okan Buruk.
pozisyon gereği açıklamak bence etik olmayacağından sebep bir İtalyan teknik adam daha var Fenerbahçe'nin listesinde Pioli ile beraber. Ama dediğim gibi önce bir pazarı yaşayalım hep birlikte. Fenerbahçe şampiyon olacak mı olmayacak mı onu görelim.
Ya da Atalanta Hacı İsmail ya.
Ondan sonra teknik direktör konusunu söyleriz ama çok konuşulduğu için bugün Insider'a aldık bu konuyu ve genel hatlarıyla İsmail Kartal'ın geleceği, Ali Bey'in ve Aziz Bey'in görüştüğü teknik direktörler ve şartları bu şekilde.
Önümüzdeki programlar çok daha somut detaylarımız zaten olur.
Hı hı.
İkinci konumuz Fenerbahçe'de dönecek olan oyuncular. Geçtiğimiz programda Crespo'ya
Aha
Değinmiştik.
değinmiştik.
geldik.
Samet Akaydın Yunanistan'dan döndü.
Evet, netleştireyim Crespo'yu. Maaşını öderse Rayo Vallecano istediği maaşı karşılarsa kalacak. Karşılamazsa dönecek. Bonservisi ödüyorlar, sıkıntı yok.
Tamam.
O konuda hemfikirler. Hatta oyuncunun menajeri Domingos Lopez de önümüzdeki hafta İstanbul'a gelecek bir daha bu konularla ilgili. Crespo'ya gidecek sonra tekrar İspanya'ya. Crespo'da hep beraber görüşecekler. Bir kez daha Vallecano ile görüşecek. Vallecano ile görüştükten sonra da o kontrat şartlarında dediğim gibi anlaşılırsa Crespo orada kalacak. İstediği maaşı vermezlerse, çünkü maaş skalası biraz düşük bir takım Rayo Vallecano. Maaş skalasının üstünde bir talebi var Crespo'nun. O yüzden görüşecekler. Yani yoksa maaş konusunda da anlaşılsa kalmıştı Crespo orada ama şu an böyle bir parantez açmakta fayda var. İkinci konu Samet Akaydın, biliyorsun özel bir haberimiz olmuştu. Paylaşımı kaldırsın diye. Paylaşımı kaldırma konusunda dik durduğu için buradan bir Türk vatandaşı olarak, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları olarak buradan sevgili Samet Akaydın kardeşime helal olsun diyorum.
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Çok rahatsız oluyorlar. Rahatsız olduklarında neden olduğunu öğrenmek için tarih sayfalarına bakmaları lazım. Problem değil. Samet'e de helal olsun. Geride döndü. İstanbul'da Riva'da çalışıyor. Opsiyonunu da kullanmıyorlar.
Helal olsun. Biz de bir an önce Samet Akaydın'ı satalım başka bir takıma ama yine de helal olsun yani. Samet Akaydın'a yürekten helal olsun.
Evet abi.
Ama satılıktır yani. Her türlü kiralık verilir, satılıktır. Ama çok büyük helal olsun.
Bedelsiz bile olabilir.
Çok büyük helal olsun.
Satın alma opsiyonu da vardı çünkü. Panathinaikos geri döndü.
Para vermenize gerek yok.
Hoş geldin diyelim Samet Akaydın'a.
Samet helal olsun ama Fener'e gelmesin.
Lincoln soruluyor.
<laughs>
Lincoln'un Ocak iki bin yirmi beşe kadar kontratı var Bragantino'yla. O yüzden ekstra bir durum olmadığı sürece Ocak'tan önce dönmeyecek Lincoln. Luan Perez var.
Samet Akaydın bir yıllık Rize'ye hayırlı olsun.
Dönüp ama dönemeyenlerden. İdmanlara da başladı artık. Onu da büyük ihtimalle Fenerbahçe sezon sonunda satacak. Hani çok böyle über bir performans sergiler gelen teknik direktör veya İsmail Hoca
Beyler beyler pakete bakın. Acun Ilıcalı'nın yeni takımı Maribor'a. Zayt, Samet Akaydın. Ananı avradını.
kalırsa şayet der ki Luan Perez kalsın.
Perez.
Luan Perez, Krunic.
Krunic.
O başka. Ama bugünün Fenerbahçe'nin
Asiktir.
Hepsini paket otuz milyon euroya veririz.
Rossi'yi geri alıyoruz.
Hepsini paket.
yol haritasında o da ayrılacak isimlerden biri. Joao Pedro'dan memnun değil Gremio. O da büyük ihtimalle Fenerbahçe hani biz masaya oturalım biraz rakamı indirelim opsiyon anlamında demediği takdirde Joao Pedro da geri dönüyor. Başka kim var?
Valla bayağı var aslında. Thiago Çukur var arada mesela. Emre Demir var.
Kent'i de ver.
Onlar da gelip kiralanırlar.
Bizim Tete'yi de versek olmaz mı?
Başka?
Maalesef ya.
Onun dışında da aklıma gelen biri.
Oraya bir golcü lazım.
Ryan Kent konusu var.
Serdar Dursun.
Menajeri kulüp arıyor Ryan Kent'e.
Tete'yi Eyüpspor alacak.
King'le şu ana kadar bir uzatma görüşmesi yok. Mert Hakan'la da mesela şey gördüm. İşte Mert, Batshuayi, İrfan Can hepsiyle yeni sözleşme görüşmeleri başladı. Doğru değil.
Hiçbiriyle görüşme yok.
Hiçbiriyle yok.
Daha yok aklıma gelen. Senin var mı?
Şeyi bekliyor yani şu an mevcut oyuncular da. Yani bu demek değildir ki bu üçü de gidecek ya da bu üçü de kalacak demek değil. Seçim bekleniyor. Batshuayi konusu ve İrfan Can konusu
Krunic bizim değil mi?
Ha, daha daha şey
Harbi mi?
İyiyim.
yapılmadı.
Yo.
Oğlum Krunić'in zorunlu satın alma şeyi yok mu? Ben mi yanlış biliyorum?
Ya şeyle küme
Ligde kalırsak
Şartlar karşılanırsa alınıyor.
düşersek zorunlu olmuyor ama küme düşmediğimiz için.
Küme düşersek mi zorunlu oluyor?
Evet.
evet.
Hayır, tam tersi.
Küme
Kalırsın.
Nasıl?
düşmezsek zorunlu mu oluyor?
Evet.
Evet, ligde kalırsak alıyoruz.
Nasıl bir şart anlamadım ya.
Bir sene birincilik yapıp gelme fikri hiç fena değil de neyse.
Abi çekecektik takımı
Biraz daha farklı Mert
Çekilse miydik
işte.
Hakan'a göre.
ya?
Abi bir sene yani fena.
Mert Hakan'ın kalma ihtimali di- diğer ikiliye göre daha yüksek. Batshuayi ile ilgili artı bir opsiyon var.
Şimdi tam vakti bence.
İki tarafın anlaşmasına bağlı bir opsiyon. İki taraf da tamam dediği zaman bu opsiyon devreye girer.
Batshuayi kalsın ya.
İrfan Can'ın çok fazla talibi var. İrfan Can'la ilgili sana bir, bir haber vereyim. Temsilcisi son bir ayda iki kez İspanya'ya gitti ve görüşmelerde bulundu. İrfan Can konusunda da takım adları söyleyelim mi?
Sen bilirsin.
Biri zaten duyulduğu için söylemekte sıkıntı yok. Sevilla, öbürü de buradan sesleniyorum, Villarreal. İrfan Can'ı istiyor.
Bu arada bence zaten arada güzel bir manşet verdin.
Eğri bayat değil mi ya?
Mert Hakan diğerlerine göre daha yüksek ihtimal dedin.
Abi sende klima var mı? Var.
İrfan'ın orada transfer konusu biraz daha <laughs> somut sanki.
Ya ben biliyorsun net konuşmayı seven birisiyim.
<laughs> J-Talks.
İnsanlar da bizi bu yüzden sevdi. Teveccühü için teşekkür ederiz. Son bölüm üç yüz elli bin izlendi. Dile kolay yani. Spor Bant
Arkadaşlar Batshuayi ile rahat olun ya. Ben yani birkaç yerden bir bilgi var, yalan olmasın. Ee, beş yıllık sözleşme geliyor.
Ali Koç kalırsa kalacakmış bu arada.
beş yıllık sö- Yücel sen nereden salla? Hadi ben götümden salladım az önceki şeyi de. Sen nereden salladın dostum?
Geçenlerde gördüm ya. Az Yıldırım gelse gidiyormuş.
Nerede gördün dostum?
E, Batshuayi'nin açıklaması var. Aziz Yıldırım gelirse
Twitter time.
Nerede gördüğünü sorabilir miyim sana Yücel?
gidiyorum amına koyayım.
Twitter time.
Twitter timeline mı senin yalan yerin?
Evet. Ne bileyim arada bakıyoruz işte.
yayınlarına bir bakın YouTube'da boş kaldığınızda dijital yayınları
Sussana kardeşim, adam bu işten anlıyor, bari bir Yağız abiyi dinleyelim.
Hadi benimki işte.
Kes çeneni de yalan söyleme artık.
Medya Fener kardeşim benim.
Sus.
gezin. Bizi övmüyorum ha. Sizin <laughs> teveccühünüze hani çok büyük saygı duyuyorum. Kolay iş değil. Ve sıfır reklamsız. Bak bu da çok önemli.
Yağız abi bu sene
Wow.
Reklam yok.
yirmi milyon takipçiyi geçer diyenler.
Sıfır. Tamamen organik ve reklamsız.
Dur, daha yaz yeni başlıyor. Devam edeceğiz.
Ama yani transfer dönemi açılmadan bu rakamlara bizi çıkarttıkları için sonsuz teşekkür ediyorum sizlere. Yani çok mutluyum.
Evet, tekrardan ağzına sağlık senin de.
<laughs> Öyle bir...
<laughs> Daha dönecek aklımıza gelmedi açıkçası.
Tekrardan ağzına.
O yüzden üçüncü konuya geçiyorum.
Valla geçelim. Kameranın arkasında bir Fenerbahçeli bir kardeşim var ama o pür dikkat bana odaklanmış izliyor yani. Bir çalışıp gelmesi lazımdı buraya.
Onun haberler Onun haberler bitti.
Gidecekler kalacaklar ama oturuyor orada.
Şimdi Mert'in haberlerine <laughs> geçiyoruz.
Aynen. Mert Karadağ'ın
Yani Beşiktaş'a.
Ertem Şener linç neymiş kanka?
haberleri
O videoyu bana bir atsanıza ya Arda.
biraz da Beşiktaş.
Cenk Tosun'dan konuşalım mı?
Şey değil mi?
Eyüp Spor resmi teklif yaptı.
Ee, Eser Yenenler videosu mu?
Çok hızlı girdin.
Aynen, çok da istiyorlar. Almak için
Ha, linç et mi geldi?
Evet.
Eser Yenenler linç et mi geldi?
Lan mikrofonum kapalıymış. Evet evet, linçet geldi.
Ama bir saat izler miyiz?
Ben maç
Büyük sarar. Tabi izleriz oğlum. Ne yapacağız izlemeyi falan.
Çok ciddi mesai harcıyorlar. Ama tabii Beşiktaş hani hissene devam etmiyoruz
Bugün sekize kadar yayın var.
Geçen de biz laf ettik ya, iyi denk
derse Eyüp'ün teklifini
Özledik he.
geldi.
değerlendirebilir Cenk Tosun.
sekize kadar.
Bakalım, o süreç gerektiren bir durum ama şu an kesin olan durum şu ki Eyüpspor resmen Cenk Tosun'u istedi.
Yaz bu Cenk'le alakalı iki yıldır bir M L S e,
Oyun yalan olmayacak, hayır.
Doğru.
konusu geziyor sürekli.
Bizim ekip oyunları yalan oldu.
Hala var mı?
Ya Cenk Amerika'ya aslında soğuk değildi ama orada biliyorsun çok karışık işler var.
Gider mi Amerika'ya ya?
İşte transfer yapacaksın, sıraya falan geçiyorsun.
Aynen, draft. <laughs> Draft sistemi.
İşte birbirine draft sistemi var. Birbirine sırayı satıyorsun falan. Atıyorum birinci iki yüz elli bin euro bana ateşleyin, ben de hakkımı size devredeyim diyebiliyorsun. Ama ikinciye satabiliyorsun. Ne bileyim
Rossi öyle
O neymiş
işte
gitmişti.
lan öyle? Ne saçma iş amına koyayım.
belli başlı maaş bütçelerini aşamıyorsun.
Pro Manager gibi.
İşte droplar var farklı farklı falan.
Transfer yapmak için şeye giriyorsun, sıraya giriyorsun.
Yani M L S gerçekten enteresan bir lig. O yüzden oraya araştırıp... Ya bir de M L S çok değerlendirilebilir bir lig. Mesela M L S'ten ben sana söyleyeyim. Ya da Galatasaray konusunda
Mesela bu mallar Diego Rossi'yi almak için sırasını mı verdi?
<laughs>
Değil mi? Mantık olarak doğru anladım yani.
Yani.
söyleyeceğim.
Tamam.
Giyim sponsorumuz Mizuno. Biliyorsun sezon sonuna kadar bizimleydi. Bundan sonra bizlerle olmayacaklar transfer döneminde ama kendilerine çok büyük bir teşekkür gönderiyoruz.
Ya da bu Messi'yi almak için...
Hem bizlere gönderdiği ürünler için, hem sizlere yapılan çekilişlerde gönderilen ürünler için, hem bize karşı e, yüksek teveccühleri, ilgileri için, bizi burada yalnız bırakmadıkları için Mizuno Türkiye'ye buradan selamlarımızı gönderelim. Sevgili Atakan Asal, ona da buradan
Arkadaşlar bu sene size gerçekten bu soruyu chat'teki herkesin yanıtlamasını isteyerek soruyorum. Mami ve Arda, sizi de bekliyorum bu soruya cevabınızı.
Evet.
Bu sene Galatasaray'a Ndombele mi daha yararlı olmuştur? Yoksa ee, Inter Miami'ye Lionel Messi mi?
Senin ben bak amına
Bak sana bir söverim. Sana bir söverim.
Arap şeyi yalaycısı.
Uvaha.
selamlarımızı ve teşekkürlerimizi gönderelim.
Arap yarrağı yalayan Jrokez.
Son kez bu programda Mizuno'nun adını anıyoruz. Alışmıştık biz kendilerine ama şunu söylemekte fayda var.
Ndombele net.
Biliyorsun ne var Antalya'da?
Yavşağa bak ya.
V N L.
V N L turnuvası var ve Mizuno da bu turnuvanın ana sponsorlarından biri.
Ya da Fenerbahçe Luan Peres mi?
Turnuva devam ediyor iki hafta boyunca voleybolun
O, o da o da var, o da var.
Oo, Luan Perez.
yıldızlarıyla tanışmak için Mizuno T R Instagram hesabını takip ederek bu sürpriz içeriklere ulaşabilirsiniz ve orada voleybol severler direkt olarak dünya ünlü isimlerle bir araya gelebilir Mizuno aracılığıyla.
Rossi falan bekliyordum, geldi ne dedi ya.
V N L postunun altına da hemen o Mizuno T R Instagram hesabının altında bir post var. V N L postunun altına da ücretsiz bilet kazanma ile muhteşem bir
Abi sen de ne kazanıyorsun be Yağız abi ya. Vallahi iyi kazanıyorsun ya.
Aktır.
diğer Beşiktaş haberi. Haberler çıktı ama ben bugün haber değil, resmi bir şeyler söyleyeceğim.
Tamam. Hiç uzatmayayım, ismi söyleyeyim sana.
Söyle.
Bu gelecek olan bir isim belki anlaşılırsa. Stefan Savic.
Stefan Savic konusu, Beşiktaş resmen talip oyuncuya kupa finalinden sonra görüşelim dediler.
Beşiktaşlar iyi dinleyin.
Kupa finali geçti. Beşiktaş'ta buradan Beşiktaşlı dostlarımızı, buradaki çalışan arkadaşlarımızı hepiniz, hepsine huzurunuzda tebrik ediyorum. Onun dışında çünkü bu sezon Beşiktaş'ın aldığı bu Türkiye Kupası çok değerli.
Bence de.
Böyle bir sezonda kupayla taçlandırmak Çok özel bir an oldu Beşiktaşlı taraftarlar, izleyicilerimiz, takipçilerimiz için ve en önemlisi Beşiktaş'ın daha yeni altı aylık başkanı Hasan Arat için daha bundan daha iyi bir başlangıç olamazdı.
Hayır Ömer be.
Stefan Savic ile ilgili dediğim gibi kupa finali bitti. Beşiktaş kupayı aldı. Bu hafta bir görüşme yapılacak. Savic'e yıllık sekiz milyon euro Arabistan'dan teklif var. Yeni doğum yaptı eşi. O yüzden eşi Arabistan'a gitmek istemiyor. Arabistan'da biliyorsun sıcaklık sebebiyle geceleri idman yapıyorlar. on birde on ikide.
Hı hı.
Yani orada tek motivasyon kaynağı para. Yani o yüksek maaşlar olmasa Arabistan Ligi'nde oynamak ister misin?
Yok.
Yani hava sıcak, futbola uygun bir ortam yok. O yüzden problem Savic'te.
Bir de soğuk ha bu arada. Hani sabah ne kadar sıcak oluyorsa gece de o kadar şey oluyormuş. Soğuk oluyormuş yani.
Öyle zaten.
Zorunda kalmadıkça Arabistan'a gitmeyecek ama Avrupa'dan istediği teklifleri alamaz, o başka. Süper Lig'den biliyorsun geçen sezon Fenerbahçe'ye ilgilenmişti, teklif de yapmıştı, olmamıştı. Daha sonra Çağlar'ı aldılar, o görüşmeler esnasında gündeme gelmişti.
Evet çöl.
Bu sezon ise Beşiktaş resmen Savic'e talip
Coğrafya öğrenen Jrokez amına koyayım.
Nereden biliyorsun?
oldu.
Süper.
Geçen gittik.
Buna diğer konu demeyeceğim. Buna bir bomba demek istiyorum. Çünkü bu konunun öznesi Mauro Icardi.
Mauro Icardi. Aslında bunun girişini yapmıştık.
Aha.
M L S'ten Mauro Icardi'ye bir takım resmen talip oldu.
Galatasaraylılar dinle.
Icardi'ye teklif yapacaklar.
Berke.
Kim nereden
İlerleyen günlerde buna
Oğlum Lionel
dedi?
M L S mi?
Messi ile Icardi yan yana mı oynayacak yoksa?
Olmaz.
Oynamaz Messi yedek bıraktırır onu.
gebe. Mauro Icardi için Arabistan'dan da çok ciddi isteyen takımlar vardı.
Barıştılar mı?
Hayır.
Ancak Icardi için hep ikinci opsiyon Arabistan.
Sen nereden biliyorsun?
Ondan dolayı M L
Bu arada M L S e, Arabistan'dansa Mauro Icardi'nin daha çok isteyebileceği bir şey. Neden? Hepimiz biliyoruz nedenini. Ee, Wanda abla bence M L S tarafına daha çok yakındır gibi geldi bana.
Meksika'ya yakın. Çok para değil.
Evet.
Ya bir zahmet.
S'ten gelecek teklifi değerlendirebilir. M L S'ten önümüzdeki günlerde Icardi'ye resmi bir teklif gelmesi muhtemel. Dediğim gibi işte pazar günü gerçekten çok önemli. Mesela pazar günü Galatasaray şampiyon olursa Icardi belki M L S'ten böyle
Galatasaraylılara soru. Inter Miami kapıya geldi. Tamam mı Arda?
Tamam. Ben Galatasaraylı mıyım amına koyayım?
Yok, sen yorum olarak sana soruyorum şimdi.
Messi olarak arada.
Okey, okey.
Mauro Icardi'yi istiyoruz. Kaça satarsınız Mauro Icardi'yi?
iki milyonu alın.
yirmiye verirler bence.
yirmi yirmi beş.
yirmi beş çıkmaz.
Icardi isterse bak.
Chat.
Ama Icardi istemezse otuz derim mesela.
on beş milyon cash nakit para. on beş milyon euro. Ve bu on beş milyon euroyu da şöyle düşünün. Icardi'ye de maaş yükünden de kurtuluyorsunuz ama. on beş.
Abi şöyle bence. Icardi'ye bağlı bence bu durum.
on beş artı beş.
Bonservis
on beş artı beş.
bence Icardi'ye bağlı. Icardi'ye ne kadar para verirlerse her türlü gider o.
Tamam abi, yirmi cash. Bo- bonus bonus yok. yirmi cash.
Da İ- Icardi gitmek isterse yirmi okey olurum mesela ben Galatasaray başkanı olsam.
yirmi cash.
Ama Icardi ben kal kalabilirim derse yirmi beş otuz isterim.
Verdim gitti.
Hayrını gör.
Icardi.
<laughs> Abi nasıl yirmi olmaz? Sayın Galatasaraylılar nasıl yirmi olmaz ya? yirmi kanka, yirmi cash. yirmi cash. yirmi artı beş ver.
Biraz da siz zaten onu aldınız.
Va veremem abi, yirmi artı beş yok maalesef. Messi'ye verdik o parayı.
Evet.
yirmi artı beş.
altı tane gol katkısı yapıyor maç başına.
Bence bir şey değil mi?
yirmi artı beş.
yirmi bile olmayacak. yirmi bile fazla.
yirmi artı Messi.
yirmi artı yirmi artı Lionel Messi, Kerem Aktürkoğlu, Icardi reklam çekimi.
Suarez.
Az siktir.
Lionel Messi, Kerem Aktürkoğlu, Icardi reklam çekimi yirmi artı.
Ben Messi'yi göreceksem kendim bile veririm.
Olur. Tamam o zaman. Okey.
Spektaküler otuz otuz beş milyon euroluk bir teklif de gelse kalabilir.
Verdim.
<laughs> Ama olur da şampiyon olamaz, Fenerbahçe şampiyon olursa o zaman daha farklı bir senaryo konuşuruz her açıdan.
Al git.
O yüzden Mauro Icardi için oradan temsilcisine ulaşan takımlar oldu.
N F S'yi bitirdik evet.
M L S'ten ilerleyen günlerde ciddi bir teklif gelecek Icardi'ye, benim beklentim o yönde.
Yani iki takımın da sirkülasyonu için pazar gecesi itibariyle sonuçlar çok çok önemli.
Çok önemli. Doğru.
Tabii ki bir ihtimal çok daha yüksek, bir ihtimal çok daha düşük ama biz de merakla bekliyoruz. Son konumuz Yusuf Sarı. Yani altı
Chat. Ananı avradını. Mami burayı iyi dinle. Messi Icardi takas.
Yapma bunu. Galatasaraylı olurum.
Orospu çocuğu seni.
Siktir git oğlum.
Messi Icardi takas.
Yok abi.
Ama maaşını da Galatasaray ödeyecek Messi'nin.
Ya ben o batar kiler ama batarlar amına koyayım.
Maaşını Galatasaray <laughs> ödeyecek.
bin dokuz yüz beş lira.
Olmaz.
aydır Yusuf, hatta bir senedir Yusuf Sarı ile alakalı transfer söylentileri var.
<laughs>
Doğru.
Adana Demirspor'da da o sirkülasyon dediğimiz konuyu en çok yaşayan takımlardan biri
Batarkiler ne demek ya harbiden Arda?
Doğru.
Adana Demirspor. Yusuf Sarı detayları nelerdir?
Özel bir haber vereceğim. Enteresan da bir haber. Yusuf Sarı sakatlandı ya. Sakatlığı vardı.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul'a geldi. Florya Metin Oktay tesislerinde Galatasaray'ın sağlık ekibi ve fizyo ekibi Yusuf Sarı'yı kontrol etti ve tedavisini yaptı.
Al işte. Al işte.
Tedavi için Florya Metin Oktay tesislerine gitti. Aynı zamanda isim vermeyeceğim
Hayırlı olsun. Yusuf Sarı Galatasaray hayırlı olsun.
ama Galatasaray'la son dönemlerde çalışan, yakınlığı olan bir menajerle de anlaştı. Yusuf Sarı menajerini değiştirdi. Bunlar ne anlama geliyor? Alt metin okumayı severim. Konuşurken de alt metin bırakmayı da severim. Yusuf Sarı konusunda Galatasaray şu an bu bilgi değildir, bunu söyleyeyim. İlerleyen dönemlerde bir hamle yapabilir.
Olayları kokladın ve
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Bayağı kokladım. Koku geldi.
koku geldi ve <laughs> Yusuf Sarı Galatasaray birlikteliği olabilir gibi.
Şöyle yaptım. Yani bir resmi teklif olur mu olmaz mı bilmiyorum ama süreçtir transfer.
Şu an Galatasaray'dan hangi oyuncuyu istersin?
Oyuncu değil de doktorunuzu alsak olur mu? Doktorunuzu alsak. Bizim Ertuğrul Karanlığı artık siz ne yapıyorsunuz? Biz doktoru istiyoruz abi.
Bir yoldur.
Ertuğrul Karanlık artı Ulan Perez.
Giriş gelişme sonuç olur. Şu an giriş bölümü bize bunları söyletiyor. Gelişme olursa Insider'da anlatacağız. Sonuç olursa yine burada duyuracağız.
Ağzına sağlık Yağız.
Senin de ağzına sağlık. Güzel bir program oldu. Dediğim gibi otuz birinci bölüm bizim için önemliydi.
Aynen öyle abi.
Kıymetli Hatay'daki
Yener doktoru bize verin, Ertuğrul doktoru siz alın. Üstüne de üç milyon euro. <laughs>
dostlarımıza, izleyicilerimize, takipçilerimize buradan selam
Yapacağı, yapacağı en iyi transfer hamlesi olur bak bu.
gönderelim. Bu bölüm için bir kez daha yinelemekte fayda var.
Dünyanın en güzel işi ya bu Yağız abinin.
otuz birinci bölümün tüm gelirini Hatay'daki depremzedelere bağışlayacağız. Bunlar evet biz burada bu kararı veriyoruz ama sizlerin izlemesiyle, sizlerin ilgi göstermesiyle olan şeyler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerden de minik bir izin alıyorum bunun için ve hepinize mutlu bir hafta diliyorum. Insider'da otuz birinci bölümün sonuna geldik. Sports Dijital'e abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Ay yarrağı yedik biz ya.
Hoşça kalın.
<laughs>
Oğlum ne yarraydık? Saat sekize kadar yayın yapacağız dedik kanka.